Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Türkkan. Bugün uzun süredir sorulan fitness boy kısaltır mı, boy uzatıcı egzersizler var mıdır, vücut geliştirme ile ilgilenenler, halterciler neden kısadır gibi soruları genel anlamda fitness boy ilişkisi adı altında herkesin anlayabileceği kısa ve öz bir şekilde açıklamaya çalışacağım. En sonunda söyleyeceğimi en başta söyleyerek başlamak istiyorum. Fitness boyunuzu kısaltmaz. O yüzden sporunuzu gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Boyunuzu belirleyen iki önemli etken vardır. Bunlardan ilki genetik yapınız, ikincisi ise çevresel faktörlerdir. Sizin anne ve babanızdan gelen özelliklerle boyunuzun alt ve üst sınırı genetik yapınızda belirlenmiştir. Siz basketbol gibi, voleybol gibi boyunuzu uzatıcı sporlarla gençlik yaşlarınızdan, daha doğrusu büyüme döneminizden itibaren ilgilenirseniz boyunuzu genetik sınırınızdaki üst seviyeye yaklaştırırsınız. Fakat fitness'la ilgilenmeniz zannedildiği gibi ülkemizde çoğu kişi tarafından düşünüldüğü gibi boyunuzu kısaltmaz. O yüzden bu yanlış bilgi yüzünden çoğu kişi çocuğunu spora başlatmıyor ya da kendi boyu kısa olduğu için fitness'tan uzak duruyor, boyum daha da kısa olur diye. Bunlar yanlış bilgiler arkadaşlar. Lütfen bu bilgilere, bu bilgileri dikkate almayın. Şimdi gelelim haltercilerin, vücutçuların boyunun neden kısa olduğuna. Profesyonel seviyede izlediğiniz kişiler, yani vücut geliştirme yarışmasında yarışanlar veya olimpiyatlarda gördüğünüz halterciler bu sporlarla ilgilendikleri için kısa kalmış insanlar değildir. Boyları kısa olduğu için bu sporlara daha yatkın oldukları için profesyonel anlamda o seviyelere gelmiş insanlardır. Bu genellikle karıştırılır. Yani halterle uğraşan kişilere Naim Süleymanoğlu örneği verilir ama Naim Süleymanoğlu zaten kısa olduğu için, bu spora yatkın olduğu için bu seviyelere gelmiştir. Bunun, bu sporla ilgileniyor diye kısa kalmamıştır. Bu çok önemli bir nokta. Burada boyum sürekli sorulduğu için kendimden de örnek vermek istiyorum. Ben doksan ikiliyim, yani yirmi dört yaşındayım. Bu sporla beş buçuk yıldır ilgileniyorum ve boyum bir seksen yedi. Yani burada bunu işte fitness boy kısaltmaz diye örnek vermiyorum. Tabii ki demin anlattığım gibi benim genetik özelliklerim, liseden beri, hatta ortaokuldan beri basketbolla ilgilenmem, bunların hepsinin gene bir sonucu bu ulaştığım boy seviyesi. Fakat zannedildiği gibi fitness'la gençlik döneminizde, büyüme döneminizde ilgilenseniz dahi boyunuz kısalmaz. Şimdi en önemli kısma gelmek istiyorum.
Boy uzatma egzersizleri. YouTube'a girdiğimde veya internette araştırma yaptığımda boy uzatma egzersizleri adı altında işte esneme anlatan mı dersiniz, sıçrama gösteren mi dersiniz, yani beş dakikada on dakikada boy uzat tarzında videolar görüyorum. Bütün videoları da inceledim. Açıkçası komik buluyorum. Yani siz o videolardaki o videoları dikkate alıp evde on dakika esneyerek, zıplayarak boyunuzu uzatacağınızı zannediyorsanız maalesef hüsranla sonuçlanır bu düşünceniz. Böyle videoları dikkate almayın. Eğer boyunuzu gerçek anlamda uzatmak istiyorsanız, genetik sınırınızın en üstüne yaklaşmak istiyorsanız, biraz önce de dediğim gibi büyüme döneminden itibaren, yani genç yaşlarınızda basketbol gibi, voleybol gibi bu uzamanızı teşvik edici sporlarla uzun yıllar ilgilenmeniz gerekiyor. Yani siz atıyorum yirmi dört yirmi beş yaşlarına gelmişsiniz ve boyunuzdan memnun değilseniz internette gördüğünüz işte sizi evde zıplatan, esneten egzersizlerle boyunuzu uzatmanız maalesef mümkün değildir. Bu konuda da birçok soru geldiği için, özellikle büyüme çağında değil, büyümesini tamamlamış bireylerden bu yönde sorular geldiği için üzgünüm ama bu yönde çalışmalarınızı yapmayın. Boşa hayal kurmayın. Videoda bahsetmeyi unuttuğum bir kısım daha var. Fitness ve vücut geliştirme size daha dik bir duruş kazandıracağı için olduğunuzdan uzun gözükürsünüz. Bu spora düzenli devam ettiğinizde postürünüz de düzel-, düzeleceği için hani gençlik çağınızdan basketbol, voleybol oynamış gibi bir fark yaratmasa da postürünüzü düzelttiğinden sizi daha uzun gösterecektir. Bu da aklınızda olsun. Bu videoda bahsetmek istediklerim bu kadar. Instagram olsun, Facebook sayfam olsun, sosyal medya hesaplarımdan beni takip edip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın.